Bugün Dinozor Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızda canlar. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm şunları alayım bu arada, bunları kullanacağımız makineler bunlar ya. Heh. Geçen bölüm ilk fosilimizi elde ettik ve şimdi o fosili daha detaylı bir şekilde inceleyip güzel bir şekilde dinozor elde etmeye çalışacağız. Burayı böyle yaparsam bu üstteki sandıklar önemli bir şey yok. Dekorasyon olsunlar o zaman. Tamam. Şimdi biz de canlar
Bence maden sandığı harici diğerleri o kadar gereksiz geliyor ki bana şu an. Sadece maden sandığını önemsiyorum.
evet yani gerekli bir şeyler belli zaten. O kadar da kurcalamaya gerek yok. Bu arada şunu ısıtmaya bırakayım. Şimdi canlar, geçen bölüm biz artık ilk fosil parçamızı elde ettik. Bir kemik. Hatta buradan olmuş. Hatta kalça kemiğini de elde etmişim. Şimdi bunun için bize fosil grinder denen bir makina lazım. Bu fosil grinder birazcık... Yo, çok da pahalı değilmiş. Aa, bizde lapis var mı?
Var.
Aa, var mı lapis? Ay, bir an çok şaşırdım ben, bize lapis yok diye düşündüm.
Yok bizde var. Ben hallettim o iş.
Nice. Hemen canlar şöyle lapis. Bu. Şu gereksizleri ben bir atayım envanterden, çok yer kaplamaya başladılar ya. Tavuk eti niye var? Cam niye var? Çantamın içi boş mu? Aa, içinde fosil varmış, dur. Az daha atıyordum ha EMC'ye. Fosillerle beraber atıyormuşum. Şunlar gitsin, tamam. Şimdi canlar, fosil grinder için bizim odun ve şeye de ihtiyacımız var. Odun ve taş. Tamam, şimdi buradan bir yapmaya başlayalım. Fosil grinder, iron stick için iron. Tamam. Bunlar bir tane daha üreteyim de uğraşmayalım. Tamam, şimdi bunları ben bir EMC'sini alacağım bu arada. Hepsini bir daha üretmek istemiyorum çünkü. Ve tamam, fosil grinder'ımızı yaptık. Tamam, oda servisi. <clears throat> Şimdi bir dakika, fosil grinder'ın EMC'sini aldım mı? Çok lazım olabilir çünkü. Bak, almamışım.
Oğlum Mimi'nin içi nasıl boş çıkıyor ya? Böyle bir şey yok ki oyunda. Bu boş çıktı.
Ne?
Ay aynı şey gelmiş, tamam.
Ha.
Mimi'nin içi boş çıktı sandım ya.
Şimdi ve fosil grinder'ımız da hazır. Şimdi canlar, buradan aldığım kemikleri fosil grinder içine atıyorum. İşte şöyle bakabilirsiniz. Fosil grinder bunu işlemeye başlıyor. Mesela bana şu an çakıl geldi. Yani bunun garanti çıkma ihtimali yok. Gene çakıl geldi. Yusuf Emir, sende o kağıtlar var mı?
Heh. Hangi kağıt?
Sana bir kağıt göstermiştim ya.
Yok ondan yok bende.
Ya ben sana o kağıtlardan versem de sen mağaradayken şey yapsan, fosil toplasan.
Fosil mi toplasam?
Neredesin?
Işınlanıyordum. Gel başka bir yerdeyim şu an.
Heh, Yusuf Emir. Al şunları.
Sen niye görünmezsin lan?
Bilmiyorum. Sadece dinozor fosillerinde kullan. Bitki fosillerinde. Lan mimik var burada.
Mimi'ye gidiyorum zaten. Mimik arıyorum şu an.
Bu benimdir. Ya gene mi aynı şey çıktı? Al şunu.
Al şunu. Bu senin, bu senin. Al ikisi şunu.
Bu neymiş? Aa, ya.
Bana niye? Sana geldim. Bana geldi gibi gözüktü.
Evet. Osurma şeyi geldi.
Şurada bir tane daha mimik var. Gelecek misin?
Dur geleyim ben de.
Şu aşağıda bak. Ben de değil. Şu ileride.
Hadi bakayım.
Power 3.
Aa, yarasayı öldürdüm. Tamam. Oo, Yusuf Emir al.
Ne?
Ateş hasarından korunma. Mağaradası işine yarar.
Neredesin sen? Ben seni göremiyorum. Sen benim olduğum yere gel.
Al.
O bende var.
Yapma ya.
Aha. Sen al onu geri. Ben almadım onu.
Aa, takamıyorum da. Bu neyin yerine takılıyor bu? Ha, osurun yerine mi?
Bu kağıtlarla ne yapacağım ben bu kağıtlarla?
Bak şimdi gel sana göstereyim. Şimdi bana burada bir dinozor fosili bul mesela.
Afit in the Amber buldum.
Onlar değil. Normal dinozor fosili lazım.
Mesela şey mi? Twig fosil mi mesela?
Yok. Bekle, ben sana bulacağım şimdi bir tane fosil, sana göstereceğim.
Sen bul bana.
Gel ya, burası bak. Gel yanıma.
TP olacağım. Senin...
Tamam. Şuna sağ tıkla. O yaprakla, şey kağıtla. Heh. Bunu kır şimdi. Bu.
Ha tamam.
Buna böyle toplayacaksın. Bayağı lazım çünkü bayağı nadir çıkıyor. Ya şaka mısın? <laughs>
Ne oldu?
Beni öldür Allah'ını seviyorsan.
Seni görmüyorum ben. Yoksun oğlum bende ya.
Hayır.
Git lava ışınlan.
Ateş koruması var üstüm.
Çıkar o zaman, görmüyorum ki seni.
<laughs> Çıkar. Moralim bozuldu. Hop tamam. Şimdi canlar, Hüseyin o dinozor şeylerini elde de dursun. Bu arada bir şey diyeceğim canlar. Burada şunun sayısını arttıralım bence. Bakın. Ne bunun adı? Cleaning Station'ın sayısını arttırayım. Çünkü aynı dinozor türünden bir tane kabul ediyor. Aynen, bundan biraz fazla olsun. Az olunca sıkıntı olacak yoksa. Tamam. Hemen bunlara su kovalar ekleyelim. Sana da ekleyelim. Güzel canlar, bakın bu şekilde elde ediyoruz şimdi. Hemen buradan neydi bunun adı? Fossil Grinder. Bunun içine şu fosilleri ekleyeceğim. Umarım bir şey çıkaracağız.
Kaç tane lazım sana bundan?
Hüseyin önüne ne kadar denk geliyorsa topla çünkü çok nadir geliyor bu parçalar.
E Allah Allah.
Ben mesela sabahtan beri yapıyorum şu an. 5. fosilim hala çakıl geliyor. Bakalım başka bir şey gelecek mi? Kemik tozu geldi. Yine kemik tozu. O parçayı elde edene kadar uğraşacağım canlar.
11. kattayım. Buradan aslında şöyle gitsem olur.
Yani şeyimiz de yok. Önce şu dinozoru yapacağım diye bir lüksümüz de yok. Hangisinin ilk fosili çıkarsa onu üreteceğiz. Şimdi ben de o zaman canlar şunları yerlerine atayım. DNA kom... Hatta dur. Onları biz elde de duralım. Oğlum bir tane çıksaydı bari be. Eve getirdiğim...
Ne?
Aha bir tane çıktı. Lan şaka mısın? İlk dinozor T-Rex olur mu bir insanın?
Oluyor, oluyor demek ki.
Ayvayı yedik.
Ayvayı.
Çok sağlam yedik. Şimdi canlar, bundan sonra bize DNA Sequencer lazım. Bu DNA Sequencer'da T-Rex'in kendisini koyuyoruz. Aha! Galimus dur. Ben Galimus yapacağım. T-Rex hemen yapmayacağım. Ben güvenmiyorum kendime. Sonra bizim burada biz eskiden CD gibi bir şey bulmuştuk. Onlara ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Onlar gitmiş. Canlar şundan yapacağız. Bunun için Basic Circuit lazım. Bu Basic Circuit için bize bir tane demir, bir tane altın. Hemen şöyle. Hop, Basic Circuit. Hemen demir nugget alayım tekrar. Bu arada bu Basic Circuit'ın EMC'sini alacağım. Kesin kullanılacak bu çünkü ileride. Ve Storage Disk. Bize gereken canlar bu. Şimdi bu Storage Disk canlıların DNA'larını bunlara işleyecek. Galimunus'u attım. Şimdi şu kullanım alanında baktığımız zaman şuradan görelim. DNA Sequencer. DNA bakın şu an bundaki DNA'yı buna işliyor. Buna işledikten sonra canlar bizim burada bir yeni diskimiz oluşmuş olacak. Bakın ama üzerinde kalitesi şu an belli değil. Belli olacak. Sonra bu kullanılmış storage diskle DNA nükleotitleri elde edeceğiz. İşimiz güzel değişecek. Şimdi bakayım. Bu arada bir şey diyeyim size. Sadece iki tane dinozorun fosili var bizde.
Tamam.
DNA extractor. Ha, onların herhangi bir organı veya benzeri bir dokusu varsa ondan tekrar o dinozoru elde edebiliyormuşuz. Onu da öğrendik.
Uncraftable Potion. Allah Allah. Bu büyük ihtimalle normal sudur. Değilse ben 2 dakika ona bakacağım ne olduğuna çünkü. Hemen şöyle.
Tamam, ben kaçıncı şeydeyim ya? F3 10. kattaymış ya.
F3'e basmana gerek yok ki.
Gel. Tamam, elmas var buldum.
Ha, elmas mı arıyorsun sen cidden sabah?
Evet. Ne arayacağım başka?
Bu arada bir tane fırını şeye taşıyorum. Laboratuvara.
Tamam.
Tahmin ettiğim doğrudur umarım. Evet. Doğru tahmin etmişim. DNA nükleotitleri bu şekilde elde ediyormuşuz. Hop hop tamam bakalım. %80 DNA kalitesi var. Yani bir bakıma saf kan olmaya yakın. Bu arada bunun EMC'sini alabiliyor muyum? Ona bir bakayım, yoksa sadece storage disk olarak mı algılıyor bunu? Ha, dümdüz storage disk olarak algılıyor. O kadar da uyanık değilmişiz. Bunu yaptık. Bunu canlar nerede kullanacağız? Bunun için DNA Synthesizer denen bir şeye ihtiyacımız var. Bizdeki DNA Combiner, Hybridizer, bu Hybridizer, bu Synthesizer. Tamam. Bu yemiyor. Bunu geçiyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bunu şu an kullanamıyoruz. Geç. Bize Synthesizer lazım. Hemen onu üretelim. DNA Synthesizer. Bunun için bayağı basit. Advanced Circuit istiyoruz. Onun için Basic Circuit. Ha, bak işte EMC'yi bu yüzden seviyorum. Bir de amele gibi uğraşmayacağım. Hemen şimdi iki tane elde ettim. Advanced'ını algılattım. Bize bilgisayar ekranı ve disk drive lazım. Disk drive için laser lazım. Laser için elmas lazım. Şimdi bu işler biraz zor, ben söyleyeyim. Bu laser'ı normal bir şekilde koyabiliyor muyum etrafa? Koyamıyorum peki. Sonra demir ve... Abi şaka mısın? Niye böyle saçma sapan şeyler istiyorsun sen ya? Al şunu ısıt. Garip garip şeyler istiyor. Demiri de full envanterde tut. Uğraştırma bir daha beni. Şimdi hop disk drive'ı yaptık. USB bellek kısaca canlar. Böyle düşün. Sonra bilgisayar için Nether Quartz. O bende var Nether Quartz.
Tamam, şimdi bunu da geri kalan ısıtayım.
Buna gelsin. Kaktüs yeşili lazım. Dur ben bir kaktüs toplamaya gideyim. <laughs> O kadar yerden geldik. Nasıl kaktüs toplamadığı için fikrim yok bu arada. Heh, gel bakayım. Örümcek gelme. Kaktüs alıp gideceğim valla. Hop hadi görüşürüz. Ekerim bu arada. Bu arada bu köyde hala köylüler yaşıyor. O güzel. O köylüler ölmemesi lazım zaten. İşimize yarıyorlar.
Tamam. 40 tane buldum bu arada.
Neyden 40 tane buldun?
S fosil.
Hangi nerede?
Ah.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bunu başka dinozor fosili bulamadın mı? Bir tek bunu mu buldun?
Oğlum bana verdiğin kağıdı tıkladım kırdım. Tıkladım kırdım bu geldi. Ne bileyim ben, Allah Allah.
Oğlum bunun olasılığı yüzde kaç?
Oğlum bak git. Bir o kağıt kaç tane var? O kağıttan bul. Bana ay bence bana verdiğin kağıtta problem var. Aynı şeyi çıkarıyor bence.
Yok ben onu kullandım da senin şansın biraz bahtsızmış. Onu söylemiş olayım.
Hep aynı şey geldi vallahi, bilmiyorum.
Şimdi bunlar canlar fosilleri elde etsin. Hatta bir tanesinden belki bundan heykel bile yapabiliriz bu arada.
Bende 340 bin EMC var. Sana EMC ihtiyacı olur diye ben şey yapıyorum. Diamond Furnace alıyorum. Şey koydum. Kullanırsın onu. Ya Diamond Furnace değil, Diamond Block alayım.
Kafana göre çok problem olmaz.
Yani EMC stoğu olarak söyleyeyim sana da.
Şimdi canlar.
6 tane Diamond Block koydum şeye, Ganimet kısmını alırsın oradan.
Benim bu arada kırmızı çiçeğim lazım. Ha, tamam, şurada kırmızı çiçek. Oğlum sende nasıl bir şans var? Hani normalde ben mesela madenin hepsi ikişer tane bulabildim. Adam aynı 40 tane bulmuş. Uğraşsan bulamazsın bu arada.
Ne bileyim ben de hayır bak bana verdiğin kağıtla alakalı bir problem olduğunu düşünüyorum.
Oğlum tek kağıt var ama oyunda.
Tamam ama ne yapayım oğlum? Kırdım kırdım hep aynı kağıt geldi.
İşte hayır, kötü bir şey değil bu.
Başka gelmedi ki.
Sabahtan beri ne isyan ediyorsun?
Yeter ya.
Başlarım ha. Monitör bilgisayar ekranında yaptım. Ne eksik? Advanced Circuit. Nasıl bir tane var oğlum bende buradan? Ver şunu. Canlar bunu yapana kadar anamız ağladı. O yüzden bunun EMC'sini alıyorum. Şimdi hop, sıradaki makinemiz. DNA Synthesizer. Bunun için canlar bunu koyduk. Empty Test Tube. Bunun için cam lazım. Hemen şuradan bir cam ayarlayalım. 8 tane 64 tane tüp olsa yeter. O kadar dinozor bile yapamayacağız büyük ihtimalle.
Şunu sattık.
Ve şaka mısın? Niye kullanamıyorum?
Ne oldu?
Tamam, Gallimimus evet. Storage disk. Aa, sebep?
Ne oldu?
Bir dakika. Bir sıkıntı var. Ürettiğim storage diski şeyde kullanamıyorum şu an. Makinada. Neden? Canlar sorunu çözdüm. Bizim şu an elde ettiğimiz bu storage disk var ya, hani DNA kalitesi %80 dedim. Onun %100 olması gerekiyormuş.
Ana.
Yani bizim aynı dinozordan bir sürü fosil elde etmemiz lazım ki bizim bunu %100'e çıkarabilmemiz lazım. Ya birleştirince bu arada %100 oluyor. Onu söylemiş olayım. Ama güzel bir şekilde uğraşacağız. Demek oluyor bu.
Uğraşalım bakalım.
O zaman bizim hemen cana... Ya şu, aslında şu yandan iyi oldu. Yusuf Emin o getirdiği aynaları ya. Onlardan kesin 2-3 tane fosil çıkar. DNA parçası çıkar. Yani o yüzden onlar bizim şu an bayağı işimize yarayacak. Bu arada onlar da canlar şurada DNA Combinator'da birleştiriyormuşuz. Yani ben buraya bir tane atıyorum, şu diski koydum ya. Lan nerede benim o? Ha burada. Ha koydum ya. Burada da bir tane yüzdelik olacak. Birleşecek, %90 olacak mesela.
Tamam.
Onun gibi. O zaman canlar şöyle yapıyoruz. Şu topladığımız bütün fosil parçalarını acımadan atıyorum. Şöyle. Bu arada bunun hepsinden bir tane parça alayım ben izninizle. Şimdi diyeceksiniz niye hepsinden bir parça alıyorsun? Bunları canlar çünkü ben dinozor elde etmekte kullanırım. Heykelini yapacağız ya.
Okey, Tomokaito.
Bakayım. Tamam, şunlardan fazla toplamışım. Hop. Şunlardan bir tanesini aldı artık. Ben de bunu koyayım da hadi da. Tekli al, tekli. İkili aldı. Allah'ım. Neyse dur.
İkili. İkili, üçlü, dörtlü, beşli.
Hemen şu yeni fosilleri de toplayayım da abi nasıl denk gelecek o ya. Şunu şunu değiştir, tamam. Kova da burada olsun. Balık fosili bulmuşsun sen.
Ana balık mıymış o?
Evet, balık dinozoruymuş bu. Koalakant. İki tane çıktı mesela bak bundan. Şimdi Cana bunu aldık ya bakın. Şöyle buraya koyduk. T-Rex'inkini koyacağım çünkü bunu elde etsek de anlamı yok. Şimdi buraya canlar diskleri koyuyorum. Hepsi belli bir kalitede verecek. Bakın şimdi. Bakalım burada yeni fosil parçalarımızı toplamaya devam ediyoruz. Şöyle atayım. Bak bu yeni. Bu yokmuş daha önce, gördünüz mü? Hop bunları da hemen şunu iç atalım. Bakalım yüzde kaç kaç çıkaracak DNA'yı. Sonucu da burada. DNA, hatta bir sandık daha yapayım ben buraya. Hop.
Paparibam.
Odun EMC'si sandık. Evimizin dibinde creeper var.
Ben de 50 bin EMC var bende.
Güzel. Yani kafi şu anlık.
Hayır, bir de artı şeyi koydum işte. Maden sandığı bir şeyler daha var. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler.
Hop.
Şimdi bakalım bunlardan yeni çıkan var mı? Aa, bunların şeyi bitiyor, çok sıkıntı ya. Bu ne? Bak bu yokmuş mesela canlar. Koala Teeth. Fin Bones var. Spine var. Mesela bu arada bunun fosilini yapmak istesek ne kadar uğraşırız? Aa, bir şey diyeyim mi?
Heh.
İlk dinozor fosilimizi yapabiliyoruz aslında heykel olarak.
Neymiş?
O balık şeyini yapabiliyoruz da.
Ha, dandik yani.
Yusemir, sana bir şey desem onu craftlasana.
Ne?
Skeleton Assembly Table denen bir şey var. 1094 EMC.
O ne be? Skeleton.
Orada görürsün bu arada.
Table mı?
Assembly Table, evet. Evet canlar, %80, bu da %20. Hadi bakalım. Şu an onları birleştiriyoruz. Orada şunu da ayarlayayım da. Gallimimus'un DNC'si ne ya? DNA'sını oraya koyayım. Combinate o DNA'ları birleştirsin. Şunu da bir heykelini yapalım ya. Yani elimizin altında bir heykel bulunsun. Yani ne kadar büyük bir heykel çıkacak bilmiyorum bu arada. Çünkü normalde ben karada olan bir dinozor yapmak istiyordum. Ama elimizde olan ilk DNA bu. Yani balık.
Ah.
Ver bakalım. EMC'sini mi aldın?
Evet.
Bundan bir tane lazım bana.
Tamam, geri kalanı senin oldu işte.
Al, attım.
Tamam, onu ben alamam ama daha. Neyse alayım dur.
Şimdi hop. Oo Yusuf Emir gel gel. Bunu seninle beraber yapalım ya.
Ne?
Şimdi bak. Şunların hepsini alıyorum ve hop. Evet, ilk fosilimiz hazır. Bir göstermelik koyalım.
Wow, inanılmaz. Oh my god.
Güzel, ben beğendim bu arada. Bunu sergileyeceğiz ama daha değil canlar. Ama özel bir sergi falan açmamız lazım. Hüseyin gel bu arada sana ben şu işlemi öğreteyim ya. Nasıl yapıldığını öğren, sonra unutma sen de. Ben yap deyince yaparsın. Bak şimdi. Suyu aldın. Buradaki makinenin içine koydum bak.
Tamam.
Senin o getirdiğin fosil de burada. Bundan kemik çıkıyor, tamam mı? Bak bir çıksın. Bak kemik çıktı. Bu kemiği alıyorsun.
Okay.
Bu makinenin içine atıyorsun. Fosil grinder'a.
Şuna mı? Maviye mi?
Evet. Bu ya sana kemik tozu ya çakıl ya da DNA parçası veriyor. Aa bak, DNA parçası verdi. DNA parçası buna benziyor böyle.
Tamam.
Sonra bunu DNA sequencer'a atıyorsun. İçine bir tane de disk koyuyorsun. Şöyle yanına.
Tamam.
Mesela bak yukarıda ne kadar? Biri %15, biri %55 DNA kalitesinde var. Bunları %80 yapma, yani %100 yapmak için o iki tane diski bu makineye atıyorsun. Ve bak %100 disk oldu. Bunu buna atıyorum artık. Nükleotit, o, bu ve bir tane de empty test tube. Artık canlar ilk dinozorumuzu elde ediyoruz.
Creeper da bakıyor.
Nerede? Yavrum. <laughs> Şerefsiz. Tamam, bunlar da oluyor. Şimdi bundan sonra elde edeceğimiz şeyi nerede kullanacağız? Aa, embriyonik machine lazımmış bunun için. Hemen onu da elde edelim. Yani onun için bize tahta, glowstone şaşırttı. Hemen şuradan biraz odun alalım. Tamam. Pistonumuz mu eksik bir tek?
Olabilir.
Mikroskop. Nefes alamadım nedense bir an. Tamam. Mikroskobu da yaptık canlar. Mikroskobun içine bu elde ettiğimiz koelen DNA'yı koyuyoruz. Yanına bir de petri dish koymamız gerekiyor. Bu odaya bu arada bir crafting table şart oldu. Şundan elde ettik. Bunun içine koyduk. Tabii bunu boş bir şırıngaya ayarlamamız lazım şimdi. Boş bir şırıngada normal bir enjektör. Hemen biraz demir alayım. Bu arada işlemli. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir dahaki bölüm depolama yapacağım.
Abi sıkılırız diyen varsa umurumda değil, yapacak bir şey yok. Çünkü ben bu kadar...
Oo.
Oğlum ben git gel yapamam bu kadar. Yani buradaki sandığa geliyorum. Oradaki makineye gidiyorum. Benim en mantıklı kararım şudur. Bir tane depolama modumuz var. Çok basit. 10 dakikada bütün makine ve sistemi kurarım ben buraya. Onu kurayım. Uğraşmayalım. Bu arada Hüseyin bize bir yumurta lazım.
Ne yumurtası?
Tavuk yumurtası.
Tavuk yumurtası ne yapacaksın?
Bu elde ettiğimiz DNA'ları o yumurtaya enjekte edeceğim.
La hiç mi yok tavuk yumurtası?
Bilmiyorum. O lazım işte bana, ondan ayarla.
Dur tavuk bulayım.
Canla biraz şundan alalım.
Neredesin?
Circuit. Buradayım ya, atıver üstüme sen benim onu.
Dur EMC yaptım ha.
Şimdi canlar, Iron Rod lazım. Evin içe tavuk çıkartma.
Bunlar da yumurtalar senin olsun.
Ya taşımız var mı, taşımız? Var. Şimdi şundan lazım. Şundan lazım. Ben bayağı bir ürettim bundan. Hop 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 hop. Tamam, keyboard. Klavye de elde ettik. Demir blok. Demir bloğum yok, evet. Ve bir tane, tamam. Sonunda artık son aşamayı da yaptık canlar.
Harika.
Embryo Calcification Machine. Şimdi canlar bakın, burada bir tane şırıngadan DNA elde ettik. Bu şırıngayı koyuyoruz. Koyamıyoruz deme, vallahi vururum bak. Lan niye koyamıyor bu?
<laughs>
Ne? E tamam. Abi şaka mısın? <laughs> Yusuf Emir.
Ne oldu?
Bizim sabahtan beri elde ettiğimiz... Bir dakika. Joe. Heh. Canlar. Bunun için özel makine lazım. <laughs> Oyundaki tek balığı çıkarttık. Bu balık tek yumurtada olmayan şey.
Şaka mı ya?
Ya 5 dakikada yaparım ya, zor bir şey yok. Ama yani sesin niye senin bu kadar berbat oldu?
Makara mıdır peki? Acaba şey mi değişti? Dur.
Tamam, düzeldi.
Ha tamam.
Bir anda sesi berbatlaştı bu arada. Bir tane quartz. O yüzden malzemeler Allah'tan envanterimde varmış. Diğer makinenin da. Bu arada ben bunu canına tekrar üretirim. Bunu uğraşmak istemiyorum, tamam. Şunu bir üreteyim. Cool Cultivator. Bunun renksizini... Abi illa renkli cam isteyen şey mi olur? Dur şimdi. Glass. Envanterimdeki ne boyası var? Mavi boya var. Direkt maviden yapacağım. Hop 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 hop, tamam. Tamam. Cultivator'ımız da hazır. Kesin buna bu arada bir şey diyeyim mi? Su mu falan isteyecek ha. Aynen.
Büyük ihtimal.
Bir bu eksik. Ya o kadar dinozor var oyunda. Git sen oyunda tek garip kuraba olan şeyi iste ya.
Ya garip kurbağa ne ya? Öyle bir kelime yok.
Ben şeyimden uydurdum. Hoşuma gidiyor. Öyle susarsın. Şimdi bunun için su doldurmamız lazım. Hayır bir de bunun içine benim. Bak ya git başka bir DNA.
Ya ne DNA'sı bu ya?
<laughs> Bunun içine canlar bizim mineral, vitamin, lipid, karbonhidrat gibi şeyler eklememiz lazım. Bunları da tabii ki de benim. Aynen. Ekmek. Ekmek. Ekmek sağlıyor hepsini. <laughs> Ekmek getirin. Lan buğday mı yok? Hüseyin ekmek getir çabuk bana.
Ya ekmeği ne yapacağım be? Bre adam.
Makineye ekmek konulabiliyor. Ekmek ver bana.
Ya tavukları ne yaptın ya burada? Niye tavuk var?
Hop. Tamam. Hüseyin Emir. Oh be.
Ha.
İlk dinozorumuzu elde ediyoruz artık. %13, %14, %15 diye gidiyor canlar. Yani uğraştığımıza değecek mi? İlk dinozorumuzu elde edeceğiz ve hiç olmazsa medeniyete ufak ufak bir ilerleme kaydettireceğiz. Bütün EMC'leri de at envanterden, artık bunları görmek istemiyorum. Şimdi daraldı vallahi, bir şey diyeyim mi? Heh.
La bu arada ben o ekmeği kendim de yeseydim keşke. Benim yemeğim kalmadı. Aa, bende buğday var, tamam güzel.
Ya yemeği nasıl kalmıyor? EMC'ye at işte be adam be. Yemeği hiç mi yok EMC'de ya? Allah yalan söyleme ya.
Gel gel Hüseyin gel, ilk dinozorumuz çıkıyor gel.
Vay be, ilk dinozor be ha. İlk göz ağrı.
150, %50 oldu bu arada. Aa bir dakika. Bir seferlik %100 storage disk yapınca bunu istediğim kadar kullanabiliyoruz. O zaman benim bu diğer storage disklerimin çok bir anlamı yok canlar. Ya fark ettiren bir şey varsa yorumlara yazın.
Galiba.
Yani özel bir olayı var mı? Yoksa tamam. Yüzde kaç oldu? %78.
79, 80, 81, 82, 83, 80.
Oğlum oyunda bir de tek yumurta kullanılamayan dinozormuş ya.
Demek o yüzden çıkıyormuş.
Aa bir dakika, sen bunu... Sen nerede mağara yaptın?
Aşağıda bir yerde ne bileyim.
Büyük ihtimalle denizin altından topladın sen bunları. O yüzden evet. Sen denizin altından topladın bunları. Ondan bu kadar çıktı bu.
Ne bileyim oğlum yani çok da sorgulamadım.
Hüseyin İlk dinozorumuz.
Heh. Oo, bu ne oğlum ya aman.
Tıklamayacağım. Tıklarsam spawn oluyor. Bunun için Caner bir dahaki bölüm bir alan yapacağız. O zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Güzel bir görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.